Merhaba, kültür ve sanat dünyamızın önde gelen isimleriyle buluştuğumuz Sanat Dünyası programına hoş geldiniz. Programımızın bugünkü konuğu çağdaş şiirimizin önde gelen temsilcilerinden biri Kemal Özer. Kemal Özer'le hem kendi şiir serüvenini hem de son günlerde yayıma hazırladığı Fahri Erdinç'in kitapları üzerine söyleşeceğiz. Ama söyleşimize geçmeden önce kendisinden bir şiirini dinleyelim.
Yarına selam. Bir gün oradaydık diyelim bu dünya konuşulursa. Işığını bizden de aldı. Bizim birbirimize uyanan bakışımızdan. Bir soluk. Diriltti diyelim solgun bir yazgıya dokununca. Bizden de geçti. Bizi tanımlayan o alev titreşimli hızdan. Bir mektup yazılmış diyelim prangalar eskitmenin soğuğunda. Bizden de bir damla, her satırında bir damla, direnen sabrımızdan. El ele tutuştuk sevgilim, bizi de sınadı bilenmiş orağıyla. Emek kardeşliğinin rüzgarı bir daha eksilmedi alnımızdan. El ele yükseltilen bir doruk, tekili taşırmak için çoğula. Yeryüzü kalabalığına varmak için kabuğunu kıran yalnızdan. Yeni bir renk katmak için her yağmur sonrası gök kuşağına. Kıvılcımlar saçan çeliğe su vermek için gözyaşımızdan. Yaşamı düğüne dönüştürmek, hak edilmiş mutluluğa bir gelin ışıltısı devşirmek için yüreği aşılı her kızdan. Hepsini bizde bir araya getirdi bu sevdalı buluşma. Yarına bir selam, kızıllığı yıllar sonra da ışıyacak yıldızdan.
E, biliyorsunuz bizim çağdaş şiirimizin temelinde Nazım Hikmet vardır. Nazım Hikmet'e kadar divan şiiri ve halk şiiri olarak iki ana kolda gelen şiirimiz, Nazım Hikmet'in şiirinde hem biçimde hem içerikte büyük atılımlar gerçekleştirerek çağdaşlaşma yoluna girmiştir. Nazım Hikmet'in serptiği tohumlardan kırklı yıllarda bin dokuz yüz kırk toplumcu kuşağı dediğimiz aralarında A. Kadir'in, Rıfat Ilgaz'ın, Hasan İzzettin Dinamo'nun, Şükran Kurdakul'un bulunduğu bir şairler kuşağı doğmuştur. Aynı yıllarda da yenilikçi hareketler ise Orhan Veli ve arkadaşlarının başlattığı e, garip akımıyla sürmüştür.
ellili yılların başında biliyorsunuz ülkemizde bir iktidar değişikliği oldu. Demokrat Parti iktidara geldi. Ve bu yıllarda da şiirimizde bir içe kapanma, neredeyse örtünme, içe dönme diyebileceğimiz bir kapalılık akımı olan ikinci yeni şiirini görürüz. İşte Kemal Özer'in şiire başladığı ellili yıllarda bu ikinci yeni akımının egemenliği vardı. Kemal Özer'in ilk şiiri daha on altı yaşında yayımlanmış. Şiire başlamak, hele hele yayımlamak için çok erken bir yaş. Kendisi bu dönemini içgüdüsel dönem olarak nitelendiriyor. Ama biz kendisinden dinleyelim, bakalım bu yıllarda kendisini şiire yönelten etkenler neler oldu? Şiir yolculuğuna hangi nedenlerle başladı?
Evet. Ee, şimdi senin de dediğin gibi e, çok genç yaşta, erken yaşta daha doğrusu e, yazmaya başladım ve yazdığım şiirleri, o dönemle ilgili şiirleri gene e, senin de değindiğin gibi içgüdüsel dönem olarak e, nitelendiriyorum. Çünkü e, sadece bir yazma tutkusu, e, yazarak e, insanlar arasında seçkinleşme e, eğilimi beni yazmaya yöneltti diyebilirim. Okuduğum e, kitaplardan, okuduğum dergilerden yola çıkarak. E, bunlar bana ancak şiirsel bir görgü sağladı. O görgüyle ilk şiirlerimi yazdım. Ama e, bin dokuz yüz ellilerin ortasına geldiğim zaman, liseyi bitirip üniversiteye başladığım zaman bence bu içgüdüsel dönemde sona erdi diye düşünüyorum. Çünkü e, bu dönemde artık e, yazma tutkusu sadece içgüdüsel bir tutku olmaktan öte bir edebiyat bilinci, bir şiir bilinciyle e, buluşturdu beni. Bunda e, yazar arkadaşlarla bir çevre oluşturmamız rol oynadı. E, üniversitede İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini seçmiş olmam, orada özellikle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öğrencisi olmam bana e, şiir dünyasının e, benim tanıdığımdan öte başka yönleri, yüzleri olduğunu da gösterdi. E, onun için e, bilinçli olarak yazmaya e, bin dokuz yüz elli beşten sonra e, devam ettiğimi e, düşünüyorum, içgüdüsel dönemin bittiğini. E, yalnız bu bilinçli e, dönem derken belki bunu da ikiye ayırmak gerekir. E, dünyaya ve edebiyat dünyasına, genel anlamda dünyaya bakışta bir bilinç e, oluşmasına e, rağmen e, bu bilincin e, çağdaş dünyayı kavrayacak yeterlikte bir toplumsal bilinç olmadığını da altını çizmek gerekir. İşte ikinci yeni dönemi benim için bilinçli bir dönem. Ee, edebiyat anlamında, dünya görüşü anlamında, ama o dünya görüşü, o bilinç e, çağdaş toplumsal e, bir dünya görüşüyle henüz buluşmamış bir dönem.
O döneme geleceğiz. Fakat ondan önce bir şey daha sormak isterim. Bu sizin ilk dönem şiirleriniz için edebiyat eleştirmenleri sanki söz birliği etmişçesine çok usta şiirlerinizin olduğunu söylerler. Yani ilk şiirleri genellikle şairlerin işte acemilik ürünleridir falan. Yani sizin hiç bu acemilik dönemi yaşamadınız mı? Yani böyle ilk şiirlerle usta bir şair olarak ortaya çıkmanızı nasıl açıklıyorsunuz?
Şimdi şöyle, dediğim gibi bin dokuz yüz elli beşten sonra bir e, yeni bir döneme girdi benim yazdıklarımda, ama o yazdıklarımın hepsini zaten e, bu sözünü ettiğiniz değerlendirmelerin yapıldığı ilk kitabıma almış değilim. Orada sadece yirmi dört şiir var ve bu kitap biliyorsunuz elli dokuz yılında çıktı.
Aha.
Yani aşağı yukarı dört beş yıllık bir dönemin e, içinden süzülüp gelen şiirlerdi. E, onun dışında ama yayınlanmış başka şiirlerim de var. Sanıyorum orada ben çok titiz e, olmaya her zaman özen gösteren bir yazar olarak yazdıklarımı çok e, ince eleyip sık dokuyarak o kitabı oluşturdum. Orada seçtiğim şiirler e, sonuna kadar beni temsil edeceğini düşündüğüm şiirlerdi. O dediğiniz değerlendirmeler de daha çok o, o şiirlerle ilgili. E, ama bir acı, o şiirlerin öncesinde de bir acemilik veya ona hazırlık dönemi e, vardı diyebilirim.
E, altmışlı yıllarda bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir toplumsal muhalefetin yükseldiğini görüyoruz. Toplumsal bilinçlenmenin arttığını görüyoruz ve çok ilginç bir koşutluk gösteriyor bu yıllarda Türk şiiriyle toplumsal hareketler. Şiirimizin bu toplumsal hareketlerin neredeyse sözcüsü olacak bir biçimde bu hareketlerle koşuk, koşutluk gösterdiğini görüyoruz. ellili yıllarda işte ikinci yeni şiiri içinde kapalı şiir yazan pek çok şair altmışlı yıllarda son derece açık, yalın, işte halktan yana gençlik hareketlerini destekleyen e, şiirler yazdılar.
Sizin ise altmışlı yılları, altmış üçte çıkan kitabınızdan sonra yetmişlere kadar bir suskunluk içinde geçirdiğinizi görüyoruz. Sonradan bu yılların aslında bir dönüşümün hazırlık yılları olduğu anlaşıldı. Sizin için bu yılların önemi neydi? Bu yıllardaki şiiri nasıl izliyordunuz? Kendi şiirinizi nasıl sorguluyordunuz altmışlı yıllarda?
Evet, dediğiniz gibi tabii bin dokuz yüz altmıştan sonra Türkiye'nin içine girdiği yeni koşullar, daha önceki özellikle elli altmış arasındaki koşulların değişimini de birlikte getirdi. O dönemde ulaşılamayan bir takım kaynaklar, gerek sanatsal kaynaklar, gerek toplumsal, kuramsal kaynaklar bizim bilincimizi oluşturmadı. Ama altmıştan sonra bu kaynaklara tekrar hem ülke olarak hem kişisel olarak hepimizin yeniden kavuşmuş olması, başta Nazım Hikmet olmak üzere daha önce şiirini tanıyamadığımız e, toplumcu e, kuşağı altmışlardan sonra tanımaya başlamak ve yayınlanan kuramsal kitapları okumak, yeni bir e, dünya görüşü edinme yolunda bizi e, hazırlayan bir takım etkenler oldu. Ben bunların içinde belki de en uzun süre e, bu değişimi kendi içime sindirmeye çalışanlardan biriyim. Yani uzun bir süre e, yazdığım halde yazdıklarımı yayınlamadım çünkü e, bir sonuca varmayı her şeyden önce önemsiyordum. Yani yazacağım şiirler benim dünya görüşümü, yeni edinmeye başladığım dünya görüşümü yansıtacak düzeyde olmalıydı. Hatta bunun için hem kitabevi kurmuştum hem o kitabevinde yayınlar yapıyordum. Hatta bu dediğim kaynakların bize ulaşmasında ben de ucundan tutan bir takım çalışmalar yaptım, kitaplar yayınladım. Mesela Marksizm ve Şiir kitabını çevirtip yayınlamam ve yayınladığım başka kitaplar bu konuda hem kendi araştırmalarımın ne olduğunu ortaya koyuyor hem de dediğim gibi oluşan ortama bir katılım sağlıyor. Şiir Sanatı diye bir dergi çıkardım. Burada da bir takım araştırmalar, dünyada bu konuda yazılan şiirlerin bilinmesi, şairlerin tanınması konusunda insanları hazırlayan yayınlar yapmaya çalıştım. Ve bin dokuz yüz yetmişe kadar bu dönem sürmüş oldu. Böyle bir dönem yaşadık yani.
Sizin bu, evet, bu döneminiz, yeni döneminizle ilgili, toplumcu dönem diyelim ona, toplumcu dönemle ilgili yapılan değerlendirmelerde de e, Nazım Hikmet'in yanı sıra en çok e, Alman oyun yazarı Bertolt Brecht'in şiirlerinden etkilendiğiniz, onun ondan esinler taşıdığınız e, değerlendirilir. Siz bu değerlendirmelere katılıyor musunuz?
E, tümüyle değil yani, e, ama Brecht'in Beni etkilediğini, daha doğrusu biraz önce söylemeye çalıştığım e, dünyada yazılan toplumcu şiiri tanıma evresinde Brecht'in mesela ilk kitabını ben yayınlamıştım.
Evet.
Biraz önce sözünü ettiğim yayın e, faaliyeti içinde. E, bunları tanıma, işte Neruda'yı, e, diğer sonradan e, bizim şiirimizi etkileyen dünyanın sayılı toplumcu şairlerini bu dönemde tanıma fırsatı oldu. Tabii bu arada Brecht de benim için e, bir kaynak olarak önemli bir yere sahip. E, her şeyden önce e, benim bu gelişim içinde kendime seçtiğim yol olarak güncellik ve yalınlık e, konularında bana e, çok yol açıcı, yön gösterici oldu. Çünkü Brecht'in şiiri çok yalın bir şiir bildiğiniz gibi.
Evet.
Hatta, hatta hiç bazı şiirlerinde imgeler, bilinen anlamda imgeler de yoktur. Onların e, anlatımı doğrudan günlük konuşma diliyle yapılmıştır. Ben onun da bir çeşit e, deneyimini e, kendi şiirimde e, gerçekleştirmeye çalıştığım için tabii Brecht'le bu ilişki e, görünür hale geldi e, diye düşünüyorum.
Peki bu on yıllık suskunluk döneminden sonra bambaşka şiirlerle ortaya çıktığınızda elbette bunun bir okurlar nezdinde olsun, eleştirmenler nezdinde olsun e, karşılaştığı bir tepki oldu mutlaka. Daha doğrusu bir şaşırma refleksi diyelim. Yani eski şiirlerinizle yeni şiirleriniz arasındaki tam e, üç yüz altmış derecelik e, ters açı okurları ve eleştirmenleri çok e, şaşırttı ve e, böylesi bir şaşkınlıktan doğan tepki yarattı. Bu tepkiler sizi etkiledi mi? Yani acaba doğru bir şey yapıyor muyum, yanlış mı yaptım gibi bir şiirinizi yeniden gözden geçirme, bir hesaplaşma yaşadınız mı?
Yani yeniden gözden geçirme e, denecek bir e, hesaplaşma değil ama yaptığım şey çünkü e, demin de konuştuğumuz, söylediğimiz gibi e, birdenbire ortaya çıkan bir e, değişim, dönüşüm değildi. Yılların içinde e, bunu içime sindirerek e, gerçekleşmişti. O yüzden e, yazdıklarımdan kuşkuya düşürme e, denebilecek bir